Çevirir misin böyle bir? Bana doğru biraz böyle gül böyle bir.
Gerçekten de böyle bir karar almakta ve bugün bunu uygulamakta ne kadar doğru bir iş yaptığımızı bugünkü açılışta görüyoruz. O dostluklarını, o vefalarını görüyoruz. iki bin yirmi yılında Hüseyin Atılgan'ı kaybettiğimizde Haçova Derneği'ni ziyaretimde böyle bir öneride bulunmuştum. E, dostlarım onu hiç unutmadı. Meclis üyelerimiz İbrahim ve Ayten Hanım çok emekleri var, takipçisi oldular. Biz de böyle isim verelim ama yakışan bir yer olsun dedik. Bahçelievler'de de güzel bir parkımızı yenilemiştik. Değil mi muhtarım? Güzel oldu. Halkımız memnun ve bu çocuklarımız açılışta dahi hemen oyunlarına devam ediyorlar. Mutluluk verici ve biz Hüseyin Atılgan'ın ismini bu parka vermeye meclisimiz olarak karar verdik. O bütün toplumsal olaylarla ilgili o hoşgörüsünü, bilgi birikimini, felsefik yaklaşımını insanlara daima yardım etme çabasında olan Hüseyin Atılgan'ı tanıdık. Toplumsal değerleri önde tutan, topluma fayda sağlamaya çalışan, bireysel değil de toplumsal düşünen insanların da bundan sonra daha sevgiyle, saygıyla ve anılacaklarını bilecekleri için daha fazla gönüllü olacaklarını, daha fazla güç alacaklarını, iyiliğe daha fazla katkı sunacaklarını düşünüyorum. E, rahmetle anıyor, ışıklarda uyusun diyorum.
Bir Haçovalı olarak bugün bu açılışta bu konuşmayı yapmak çok duygu dolu. Bazı insanlar vardır, biliyorsunuz bulundukları kentte, şehirde o kentin taşına dokunurlar, toprağına dokunurlar, özellikle de insanına dokunurlar. İşte Hüseyin Atılgan abimiz böyle bir insandı. Malat, Malatya Haçova'dan çıkan Hüseyin abimiz Mersin'e yerleştikten sonra da bir cumhuriyet neferi olarak çalışmaya devam etmiştir. Halka, insana hizmetin en yüce değer olduğu şiarıyla yaşamını devam ettirmiştir. Aynı dönemde Yenişehir Belediyesi'nde meclis üyeliği görevini yürütmüş olmanın da şansını yakaladım ben. Kendisinden çok şey öğrendim. Siyasette nezaketin nasıl olacağını, Ve hayat mücadelesinde de onurumuzu nasıl koruyacağımızı ben çok kıymetli abimiz Hüseyin Atılgan'dan öğrendim. Adını taşıyacak olan bu parkı sadece bir yeşil alan olarak görmeyelim. Burası bir vefanın örneğidir. En büyük teşekkürü de Yenişehir Belediye Başkanımız Abdullah Özyiğit'e, Hüseyin Atılgan abimizin de meclis üyeliği yaptığı o meclis grubunun oy birliğiyle aldığı o kararı da tebrik ediyorum, takdirle karşılıyorum.
Mersin'e gelen, Mersin'e taşınan, Mersin'e yerleşen, Mersin'e buyuran herkesin kapısını çaldığı ve kapısını çalan herkese kapıyı açan Hüseyin Atılgan'ı rahmetle anıyorum. Kanaat önderi gerçekten böyle olunur. Kıymetli Mersinliler, çok açıkça söylemek istiyorum. Kanaat önderi dediğiniz gerçekten vefatından beş yıl sonra bir park açılışında bu kadar gönül dostu, bu kadar seven insan buraya geliyorsa bu hayat doğru yaşanmış, bu işler doğru yapılmış demektir. Ben kendisini tekrar rahmetle anıyor. Yenişehir Belediye Başkanımız Sayın Abdullah Özyiğit özelinde Yenişehir Belediye Meclisimize bu girişimleri için teşekkür ediyorum. Tekrardan başkanımızın selamlarını iletiyorum.
Topluma, insanlara ve memleketine büyük hizmetlerde bulundu. Hayatı boyunca örnek alınacak bir insan olarak hafızamıza kazındı. Yardımsever bir gönül insanıydı. Malatya Atalar Köyü Vakfı ve Mersin Mügev Vakfı'nın kurucularından ve ilk bağışçılarından biri olarak birçok öğrenciye umut, birçok aileye de destek olmuştur. Bazı insanlar yaşarken öğretir, giderken de iz bırakır. Bugün adını verdiğimiz bu park onun hayat felsefesini yaşatacaktır. Bu anlamlı projede emeği geçen Yenişehir Belediye Başkanımız Sayın Abdullah Özyiğit'e, meclis üyesi arkadaşlarıma, bürokratlarımıza ve yapımda emeği geçen emekçi dostlarımıza çok teşekkür ederim.
Mevlana diyor ki, kötülüğü görmekte gece gibi ol, iyiliği görmekte gündüz gibi ol. Bu Hüseyin abi, bunu tarif ediyor. Onu çok özlüyorum ve çok arıyorum. Onun yolunda yürürsek bu toplumumuz barış ve özgürlük toplumu olur. Ben böyle düşünüyorum. Ve katılımdan dolayı hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, çok var olun.